Herkese yeni videodan selamlar. Videomuzu bin epik won'u alarak başlayalım istiyorum. Epey ihtiyacımız var çünkü Zodyak kılıcımızın altıncı yedinci efsununu halletmemiz lazım. Hatta kalırsa hepimiz kutsamayla birkaç efsun da deneyebiliriz. Ayrıyetten bu videoda bunun elementini de umarım halletmiş oluruz. Bir arkadaş var, onun çevrimiçi olmasını bekliyorum. Minimum on sekiz element gücü buna da eklememiz lazım. O da bildiğim kadarıyla piyasası altmış won civarına denk geliyor. Paramız var ama paramızın bir kısmı buna gidecek, çoğu kısmı. O yüzden bu videoda ticaretle farm da yapıp paramızı daha da arttırmayı düşünüyorum. Hadi bakalım başlayalım. Böyle toplamda on tane bir güçlü ekleme çekelim. Zaten ikide iki başarılı olsa bile anca yetiyor. Bir de hızlandırıcı almamız lazım. Yoksa çok bekleyeceğiz. yirmiliklerden bir on tane, hatta yirmi tane mi alalım? on tane alalım şimdilik. on tanenin hepsini de kullandık. iki buçuk saat sonra alacağız. altmış günlük kostüm seti alıyoruz. Arkadaşımızla on sekiz won'a anlaştık. Piyasası normalde tanesinin on bir on iki won civarı ediyor. Yani on won'dan satsak bile iki won karımız var zaten. Aynen altmış günlük altmış günlük doğru erkek. Tamam, hayırlı olsun. Teşekkür ederiz. Buradan bir üç dört won karımız var. Kostüm başlıkları bayağı bir piyasaya girmiş. altmış günlük şöyle altı won'a var ama yedi won'a zaten minimum satılıyor. Bunları da alacağım, o yüzden tanesinden bir won karımız olacak. Şurada bir tane daha vardı elli altı günlük altı won, bunu da alalım. Ve son olarak şurada elli sekiz günlük yine altı won'a var. Bunları yedi won'dan pazara atıp üç won kar ederiz. Şu an elli sekiz günlük elli dokuz günlük kostüm minimum on üç won'a var. on üç bu yedi başlık yirmi won, yani biz on sekiz aldık. Oradan ticaretten iki won karımız olacak. Biz de kostümümüzü on üç won'a koyalım bakalım. Paramız epey azaldı. Bu yüzden ticaretle paramızı arttırmaya çalışıyoruz. Bir arkadaşımız yazdı. Pazarını gösterdi. Biz de itemlerine teklif yaptık. Şöyle bir tane artı dokuz ejderha kapşonu var. on beş ateşli. Şöyle bir tane elli S T'li cennetin gözyaşı kolyesi var. Bir K P on kritikli. Bir tane cennetin gözü bilezik, bir buçuk K P on ateş on delicili meleylik. Bir tane düz cennetin gözü yaşı kolye. Bir tane de boynuzlu kask dört efsun değişmelik. Bir tane de gök miğferi artı dokuz değişmelik. Biz buraya elli beş won dedik. Yani bu bir on beş won eder diye düşündüm ben. Şunu otuz won'a satarız. Şurası kırk beş won. Bunu on won'a satarız. elli beş şunlar da bizim karımız oluyor işte. Bir sekiz on won civarı karımız oluyor. Şöyle elli beş won'a arkadaşımıza hayırlı olsun. Teşekkür ederiz. Doğrudur. Hayırlı olsun. Bir on won karımız olacak altı itemden. Kanala abone olmayı unutmayın diyor arkadaşımız. Sevgiler bizden, teşekkür ederim. Çok kısa bir sürede çok güzel bir satış yapmışız. Herhalde daha bir saat falan olmadı kuralı pazarı. Cennetin gözü kolye artı dokuz, bir K P on kritik elli S T L'liği otuz iki won'a sattık. Yeni ticaretimizden aldığımız. Zaten yirmi won burada vardı. otuz iki ile birlikte elli iki won yapıyor. yirmi won açık kalıyor. Orada da kostümlerden altmış günlük olan kostümü on üç won'a, bir tane de kostüm başlığı satmışız altmış günlük yedi won'a. O da yirmi yapıyor. Aynen yetmiş iki won oluyor öyle. Çok güzel para valla. Çok güzel de kar ettik. Alalım bunu da üzerimize. doksan üç wonlara çıktık tekrar. Bir de silahımızı da kontrol edelim. altıncı efsun süresi bitmiştir. Şöyle bakalım. Sonunda eklemişiz.
Bir metinle ya da S T R ile karşılaşsak ne güzel olur. Şeytanlara karşı güçlü. E, güzel efsun ama yüzde bir oranında pek iyi değil. En azından geçti, yedinci efsuna da bırakayım ben bunu. Kılıcımızın süresi doldu, altıncı yedinci efsuna alabiliriz. Umarım eklenmiştir artık. Efsun ekleme gibi bir sorunumuz olmaz. Yine eklenemedi ya. yüzde yetmiş şansla üç kere eklenemedi. Yazık ya. Vallahi yazık. Pazarımızda da bir satış olmuş, onu da söyleyeyim. on dört wonluk iki tane altmış günlük başlık altı won'dan almıştık. yedi won'a satılmış iki tanesi. Bir tane kaldı artık elimizde. Paramız Zodyak kılıcına çok gitti. O yüzden para kasmamız lazım. Zodyak'a geldim sekiz çarla birlikte. Ben başlıyorum. Şu anda üç tane üzerimizde sanduka vardı. Sandık vardı pardon. Bakalım kaç tur atabileceğiz. Pazarımızda güzel bir satış olmuş yine. Size de şöyle göstereyim neler satılmış, onlardan da bahsedeceğim. elli iki wonluk bunu bir üzerimize alalım. yüz elli dört wonumuz oldu. Ve de kuşağımız satılmış. yirmi dört emiş bir kuşağımız vardı. Onun haricinde ne satılmış? Pek ben de anlayamadım aslında. otuz beş won'a sattık kuşağı. Bir on yedi wonluk açık oluyor. on yedi won'a da birazdan anlar söylerim. Onun haricinde silahımızı altıncı yedinci efsuna bırakmıştık. Artık bir zahmet geçsin yani. Şöyle bakalım. Güzel eklenmiş. Hadi bir şöyle bir sekiz metin elli S T R bir şey gelmiş ol. Max H P beş yüz tam oran gelmiş. Ama yani H P ne işimize yarar? Hepimiz var mı bir de ona bakalım. Kutsama atabilir miyiz acaba buna? Yok, eklenmediği için sürekli güçlü ekleme alıp hızlandırıcıyla epi de yedik. Neyse bir hal çaresini bulacağız onu. Kılıcımızı altıncı yedinci efsun attıracağız iki buçuk won'dan. Bakalım, umarım güzel bir şeyler yakalayabiliriz. Pandemi de yazalım, ne olur ne olmaz. Tamamdır, şöyle teslim edelim. Gösterirsen her seferinde. Bakalım altı tane şansımızı deneyeceğiz. Hayvan bir, mistik dört geldi. Maalesef bu olmaz. altı taneye de toplam on beş on vereceğiz zaten. Bakalım ikinci efsun. Max H P yırtma berbat. Üçüncü efsunumuz Max H P zehre karşı koyma. Yine berbat bir efsun. Hadi bir S T R metin bir şey görelim ya. Böyle bir sekiz metin de güzel olur. Şeytan bir böcek yedi. Bakalım yine H P S P. Çok kötü geldi ya. Son efsun. Bakıyoruz. Büyülü saldırı değeri yarı insan. O da beş geldi. Tam sağlık olsun. Şöyle on beş wonumuzu teslim edelim. Biz ayrıyetten buna deneriz zaten. Şöyle yirmi üç won'a bir bin hep kuponu alalım. Bir de biz deneyelim bakalım şansımızı. Herhalde sekiz tane hepimiz yetiyor olması lazım ya da yedi tane. Bir deneyelim şansımızı. Şöyle bir aktifleştirelim bin hep kuponunu. Markamız da azalmıştı zaten. Tombala zamanı. Marka ihtiyacı da oluyor. O yüzden iyi gelecek şimdi. Kutsama yazalım. sekiz tane de tabii yakalamak zor ama neden olmasın. Böyle bir tane beşli alalım. Sonrasında tekli tekli kaç tane alabiliyorsak. Evet, sekiz tane alabildik mi? dokuz mu oluyor? Yok, bu daha gidecek şimdi. sekiz tane alabildik. Hemen üzerimize alalım. Hemen bir deneyelim. Şöyle ilk kutsamamızı atalım. üç yönlü kesme, savaşta bir saniye ateş direnci çöp. sekiz metin ikinci de geldi. Çok güzel. Çok güzel yakaladık. Valla tam oranda geldi. Benim kendi kullandığım orakta bile yedi metin var. Buna sekiz metin geldi. Çok iyi oldu. Yani olur da bir meley falan yapacak olursak sekiz metin zaten çok işimize yarayacak.
Ya onsuz bile çok iyi yani. sekiz metin cidden çok iyi. Ha, Hydra da çok işimize yaramayacak ama o da sorun değil. Hydra'ya daha zamanımız vardı gibi. İkinci Efsun'dan sekiz metni yakaladık. Çok güzel oldu. Artık tek eksiği bunun element kaldı. Onu da artık arkadaşımız oyuna girince bakıyorum. Attıracağız ona da. Kalan kutsamalarımızda neye atalım diye düşünüyordum. Tılsımımızın altıncı yedinci Efsun'u değişmelik, artı altı da zaten yani. Hani buna düzgün bir Efsun getirmemiz lazım. Deneyelim şöyle, belki bir S T R yakalarız. Üçüncü eklenen bonus yüzde yirmi beş ve buz direncine vurdu. Yani otuz buz direnci oldu, harika. Tek attık, buna da tek attık. Bu kalsın. otuz buz direnci her türlü işimizi görür. Çok iyi denk geldi ya. Vallahi çok iyi denk geldi. Gelebilecek en iyi Efsun'a yüzde yirmi beş geldi. yüzde yirmi beş de maksimum. Çok güzel. Bunu da halletmiş olduk. Ben bugün biraz daha atayım. Şanslı gibiyiz altıncı yedinci Efsun konusunda. Metnimizi bulduk. Bir test edelim bakalım hangi silahımız daha iyi vuruyor diye. Şöyle itemlerimizi bir takalım. Çağıralım. Metne bir önce orakla vuralım. Şöyle on beş K, otuz bir K, otuz bir sekiz yüz. O civarlarda bir damage'imiz var. Aynen. Maksimum otuz bir sekiz yüzü gördük. otuz ikiyi göremedik. Tabi burada kahramanlık madalyası var. Onun farkı da büyük. Bir önceki videoda o yoktu. Bir de bir önceki videoda ben kılıca taş eklemeyi unutmuşum. Şimdi taşlarını da ekledik. altıncı Efsun'da da sekiz metin var. Bakalım bununla kaç vuracağız? Bir karakter atayım. Kılıcımızı taktık. Kılıçta element yok. Öyle bir eksiği var. Bir de silah fişi yok kılıcın. Diğerinde silah fişi de var. Orağımızda on delicili. Bakalım bununla kaç vuracağız? otuz bir sekiz yüzü bununla da direkt gördük galiba. otuz bir dokuz yüz bu arada hiçbir şebnem mebnem basmadım. Şu anda iki tane silahımız da aynı vuruyor. Ve buna daha element eklenecek. Ve de büyük ihtimal şu şebnemleri basınca bunun damage'i daha fazla olacak. Çünkü delicisi daha fazla, ortalaması daha fazla. Çok güzel bir kılıcımız oldu vallahi, hayırlı olsun. Yine pazarımızda bir satış olmuş. Şöyle birlikte bakalım. on dokuz buçuk wonluk bir satış olmuş. Buradaki kostümümüz satılmış. Son kostümümüzdü. altı won'dan alıp yedi won'a satmıştık üç dört tane kostümümüzü. Gerçekten çok güzel bir getirisi oldu. Bunu da üzerimize alalım. Bu parayı da hemen değerlendirelim artık. Bayağı az bir eşyamız kaldı. Ticaretle ürünlerimizin sayısını arttıralım. Bu arada söylemeyi unuttuğum bir şey olduğunu fark ettim. Ben Zodyak attım. üç tane sandığımız vardı biliyorsunuz ki. Şu anda on bir tane var. sekiz tur attık. Daha da fazla atardım aslında ama sekiz turda bir kere tüccarı bilebildik. O kadar aşırı şanssızlık. Mental fena düştü. O yüzden saldım. on bir tane sandığımızı da açalım. Ben diğer çarlarımızdaki Zodyak sandukalarını da toplayayım. Bir pazara atalım. Biraz da olsa getirisi olur. yirmi beş ortalama pençe. Diğer çarlardakini de açayım ben. En son paylaşırım getirisini. Başka çarımızdan da sadece ilk baştaki yerleri bozdurarak şans simgesi elde ettim. Bir kere elli hep kuponu aldım ve tek çevirmede şimşek tılsımı geldi. Çok iyi oldu. beş won en az ediyor. Böyle bunu da ana çarımıza aktaralım. Bir dört tane de kendime elli hep kuponu aldım. Bunları bir aktif etmek istiyorum. Nesne Market'e hızlı indirimler geldi. Oradan bir hızlı indirim miydi bunun adı? Evet. Müzayede değil. Şimdi birazdan hırsızın eldiveni gelecek. En düşük yedi günlük app miktarına geliyor. Şansımız tutarsa altmış günlüğe kadar alabiliyoruz yedi günlük parası verip. Bakalım kâr edebileceğiz mi? Bir gelsin. Hasılatı üzerimde topladım. İşte sekiz el atmıştık ama dediğim gibi maalesef Bir tanesi de tüccarı bulabildik. O yüzden bayağı az bir kırmızı Zodyak sandukamız var. Yine on won'a yakın bir para gelecek çünkü bir tane de kişi özel kuşak aldık. Bir tane Zodyak bıçak. Yani şimşek tılsım bu hasılattan sayılmaz. Şurası bir on won getirir anca. Bütün kenardaki eşyalarımızı alıyoruz ve artık parayı daha da yukarılara çıkarma zamanı. Yani bu ne demek oluyor? Mesela tombaladan elde etmiş olduğumuz tılsımlar. Tombala bitimine doğru artık insanlar tombala hasılatlarını indirip piyasayı daha da düşüreceklerdir diye düşünüyorum. O yüzden daha fazla düşmeden şuradan tılsımları, ay taşlarını falan hepsini bir çekeyim ben. Sonrasında pazara ekleyeyim onları. Hasılatı da indirdim şöyle. Yani çok bir şey olmasa da bir tane şimşek tılsımı, iki buz tılsımı, iki ay taşı, bir pet kitabı sandığı ve toprak ve karanlık tılsımları var. Yine nereden baksanız bir yirmi yirmi beş won getirisi olacak eşyalar bize. Bunları da pazara ekleyeyim ben. Hızlı indirim geldi. Eldiven otuz iki E P geldi. Bakalım herhalde otuz iki E P yedi günlüğe değeri oluyor. Bakalım kâr edebileceğiz mi? Alabildiğimiz kadar alalım. İkinciyi aldım. Hepimizin yettiğince ben alayım. En son nesneye bakarken tekrar kayda gireyim. Son olarak son otuz iki E P şöyle alıyoruz. on bir E P'imiz kalması lazım. Hadi bakalım. Hesap yapalım. otuz iki iki yüz E P civarı bir şey vardı. otuz ikiden herhalde anca altı tane mi alabiliyoruz? yedi tane mi aldık yoksa? yedi alamamışızdır. altı tane almışızdır. Yani altı çarpı yediden minimum kırk iki günlük olması lazım. Bakalım kaç yukarısı çıktı? kırk iki görürsek bayağı üzer. Çıkmadan önce kontrolümü de yaptım. Şu anda üzerimde dokuz günlük bir hırsızın eldiveni varmış. kırk iki eklersek elli bir olması lazım en düşük çıktığı senaryoda. Bakalım kaç oldu? altmış yedi olmuş. elli birden on altı daha fazla. Yani, yani çok garip bir şey oldu ya. iki tane on dört günlük çıkmış benim anladığım. Gerisi yedi günlük çıkmış olması lazım. Ha, herhalde öyle bir şey oldu. Yani çok da bir kar değil yani. Çok da yapılacak bir şey değilmiş bu. Neyse en azından iki ay boyunca kafamız rahat iki yüz E P. Ama şöyle diyeyim yani iki yüz E P zaten şuradan hırsızın eldiveni alıp bu bir aylık iki yüz E P zaten iki ay kafamız rahat oluyormuş. Yok kâra geçemedim. Denemeyin arkadaşlar. Boş işmiş bu ya. Yani şansı altmış günlük falan çıkacak anca öyle kâr edersin. Okey, etkinliğimiz bitti. Katılabildiğim kadar katıldım. Şu an en az kastığımız olan hesaptan başlıyorum. Şamanımız. Şamanımızda yirmi sekiz gümüş okey, yirmi dört bronz, iki tane de altın var yine hiç yoktan. İyidir, hem de şamanı da bir buçuk level kasmış olduk. Bunu da şampiyona doğru götürmemiz lazım ilerisi için, Yohara için. Şunları şöyle bir aktarayım. Ana çarımızı da biriktirelim. Ana çarımızın yan hesabı olan etkinlik hesabımızda da güzel oranda kastık. altmış bir tane bronz, altmış iki tane gümüş, sekiz tane de altın okey. Ayrıyetten korları da kastım. Ama bu çarın simyalarını uzatmak için bunda mı kalsa ana çarıma mı aktarsam onu bilemedim. Şimdilik kalsın burada. Bunları da bizim yüz beş level bedenselimize aktaralım. En çok en güzel kastığımız hesabımıza yani. Şimdi hemen ekranı ona aktarayım. Şunları bir o hesaptan alalım. Şimdi de yüz beş level bedenseldeyiz. Şöyle şunları bir kabul edeyim. Bunlar haricinde ne kadar kastığımızı da bir göstereceğim size. Zaten bunun en arka sayfadaydı. Gördüğünüz gibi yüz kırk tane gümüş okey, yüz otuz bir tane bronz, on yedi tane de altın kastık. Yan hesaptan aldıklarımızı da şöyle birleştirirsek zaten iki yüz iki şimdiden gümüş oldu. Bir de şamandakiler var. Yani bir iki yüz otuz tane falan gümüş kasmışız. Şöyle bronzlardan da bir iki yüz üstü kasmışız. Ve altında iki tane şamanda vardı. yirmi beş tane burada, yirmi yedi tane de altın kasmışız. Bunların piyasasına bağlı. Ya biraz bekletip satarım ya gümüşleri kenara ayırıp altınları satarım. Bunlardan da ileride yüzük elde edebiliriz, işimize yarayabilir. Ama altın ve bronzu satma taraftarıyım. Bir bakalım piyasasına. Şu anda gümüş okey iki yüzlüsü yirmi bir yetmiş beş yirmi iki won civarında. Altın okeylerde tanesi yirmi sekiz M otuz M civarına satılıyor. Yani şurada bir sekiz won var. Şurada bir yirmi iki yirmi üç won, hatta yirmi dört yirmi beş won var. Bunlar da herhalde para etmiyordur. Son kez onlara bakalım. Bunların da iki yüzlüsü yetmiş beş M ediyor. Ben bunların piyasasının bir süre sonra daha da düşeceğini düşünüyorum. Herkes yine elindekileri pazarlara dökecek. O yüzden şimdiden satayım, gerekirse sonra hani stoklamamız gerekirse işte yüzük çıkarız falan dersek sonradan tekrar alırız. Şimdilik pazara atacağım hepsini. Paramızı da değerlendirip katlamamız lazım. Boşa duruyor yoksa üzerimizde. Şöyle iki tane büyük şeytan yayı artı dokuz buldum beş won'dan. Ardından altı buçuk won'a çıkıyor. Biz bunları altı won'a atarsak tanesinden bir won karla satmış oluruz. İki taneden de iki won karımız olur. Hiç yoktan yine iyidir. Paramız çok olduğu için hani bu karlara da kovalamam gerekiyor gibi geliyor ki hızlı da satılan bir item bu. Önceden aldıklarımda bayağı hızlı satılmıştı. Yansıtmak için epey bir tercih ediliyor. Pazarımızda da satış olmuş. Koyduğumuz işte tılsımlardan birkaçı gitmiş. Gümüş okey sandığımız gitmiş. otuz altı buçuk wonluk bir satış olmuş. Daha bir sürü tılsım artı altın okey sandıklarımız falan da duruyor. Bu parayı da üzerimize alalım. Bir item buldum. Bayağı bütün paramız oraya gidecek ama almak çok istiyorum. Çünkü uygun olduğunu düşünüyorum bayağı. İhtiyacımız olduğunu da düşünüyorum. Şöyle göstereyim bir şimdi öncelikle. Şurada bir artı dokuz yılan mantosu var. Gördüğünüz gibi ortalama zarar ve H P absorbeli. Bence yani uyumlu iki efsun değil, dört yüz otuz altı defansı var. Burada dikkat etmenizi istediğim şey bu. Defansı dört yüz otuz altı. Şöyle gidelim ikinci sayfaya. Burada bir tane daha artı dokuz var. Defansı dört yüz yetmiş altı. H P canavarlı. Efsunları da fena değil. Burada yine artı dokuz yılan mantosu. Defansı dört yüz otuz yedi. H P'li canavarlı. Başka burada dört yüz yetmiş iki defanslı var. iki yüz otuz onlara çıktık. Burada beş yüz otuz bir defanslı var. Beceri büyülü zaten bu. Hani V S'li daha çok ve fiyatı da zaten gördüğünüz gibi üç yüz on. Şurada da bir tane göstermemiş olduğum ilk sayfada şöyle bir tane beş yüz on bir defanslı, gayet iyi defansı, H P canavarlı, ortasında da S T R var. Ayrıyetten kahraman yapılmış bir yılan montusu var. Sadece yüz elli won. Ya bana çok uygun bir fiyat gibi geldi. Hani bunun ederleri şu iki yüz iki yüz elli won arası gibi geliyor bana. Buradaki fiyatlar gibi. Mesela hani bunun defansı daha az, kahraman değil. Aynı H P canavar.
Efsun'u biraz daha iyi. altıncı Efsun'un da kırk S T R var. Ama aradaki fark inanın seksen won değil yani. Bizimki hem kahraman dediğim gibi hem de defansı daha iyi. Yani bizimkinin de avantajları var. O yüzden ben bunu almak istiyorum. Yani en kötü, yani ku-, aslında kullanmak için almak istiyorum. Ama en kötü de hani çok bir işimize yaramazsa da satarız diye düşünüyorum. Efsun'u değiştirebiliriz. Hani duruma göre bakabiliriz. Ben de beş tane de kutsama artmıştı biliyorsunuz ki. Buna bir yedinci Efsun ekleyip altıncı yedinci Efsun'u deneriz. Uygun bir fiyat gibi geldiği için, ben defansı da iyi olduğu için işimize yarayacaktır. Ömürlük bir zırhımız olacaktır diye düşünüyorum. O yüzden hayırlı olsun diyelim. yüz elli won harcandı. Paramız bayağı azaldı. Ama parayı bir şekilde hallederiz, merak etmeyin. Bir de sıkıntımız bizim <laughs> artık şu iki level'ı kasmamız gerekiyor şampiyon level'a. Onu da bir an önce hallederim ben. Artık bu zırhımızı da satar. Buradan da bir gelir elde eder. Buna dönebilir. Güzel bir karar oldu bence. Hem yavaştan kendimizi şampiyon level'a kasalım hem de şöyle üzerime mamaları aldım. Petimizi de kasmamız lazım, biliyorsunuz ki bir tane Alastor'umuz var. Bunun da artık günü geldi. Gününün gelmesini bekliyordum. otuz günü geçmesini bekliyordum. Kitap okutmak için otuz günü geçmesi gerekiyor. Bunu da artık seksen bire atalım. Kendimizi de şampiyon bir level'a atalım. Topladım mamaları. Hadi bakalım geçelim ormana. Arkadaşlar çok da rahat bir şekilde burada kasılabiliyoruz Z Ç'de. Yani önceden burada dayanmakta zorluk çekiyordum ama eşyalarımız buraya uygun şekilde ayarladıktan sonra rüzgar büyü gibi H P absorbe de çok önemli bir şekilde. Bakın burada da böyle itemlerin bilmeyenler için. Bir de bloklamalı ayakkabı. Yani blok da çok önemli burada. Hatta yani ben Nesi'yi çağırmış olsam kendi petimi oradan da blok gelecek. O zaman yani çok çok daha rahat dayanırım. Ama şu an peti kastığımız için hani o bloklama çok fazla olmamasına rağmen gördüğünüz gibi çok da bir can gitmiyor. H P absorbeyle ayakta kalabiliyoruz. Hiç ölmeden böyle böyle kasıyorum. Hem kendimi kasıyorum, hem peti kasıyorum, hem de şamanı kasıyorum. Ben bir denemek istedim hani belki dayanmaz çar diye. O yüzden ya bidir de e, liderin kitabıdır falan filan onlarla hiç uğraşmadım yani şu anda. Bir de onlarla uğraşıp öyle çıkmak lazım. O zaman daha iyi şekilde kasılabiliriz. Şamanın da tabii kutsaması dayanmam da önemli etkenlerden biri. Şöyle peti de size göstereyim. Pet de şu anda elli altı level oldu, hatta elli yedi level olacak. altı nokta iki H P'si oldu. Çok hızlı kasılıyor gerçekten. Çok güzel X P geliyor. Yani bunu herhalde iki saatte falan maksimum seksen bir level yaparız. Belki daha bile kısa sürer ama şu anda pet mamalarımız bitiyor. Bir aşağı inmem lazım. Zaten dediğim gibi yabin falan da alırız. Hem de pet maması alır. Tekrardan çıkarız yukarı. Bir yarım saat kasıldım. Petimiz şu anda altmış level, hatta altmış bir olacak. Şu an nesne X P'ni tamamlayınca altı nokta yedi E P'ye geldi. kırk altı level'dı. Yarım saatte on dört level kastık ve çok X P oranımız olmadan. Kutsal parça da biraz pahalıymış. on tane lazım. Bir won maalesef almak zorundayız. Bunu alalım. altıncı efsuna eklenmiş zaten. Biz de yedinciyi ekleyelim şöyle. Biraz masraflı oluyor diye güçlü ekleme de aldım tabii ki. Ve üzerime almayı unutmuşum. Hemen nesne marketten çekelim. Sonuçta on tane kutsal parça. Bir won. Güçlü eklemesiz yaparsak biraz zararlı çıkarız bu işten yüzde yirmi şansla. Ekleyelim bunu da. Eklemelerimizi de ekleyelim. Ve beş tane de hızlandırıcı aldım. Bunları da basalım. Bakalım kaça inecek. sekiz saate düştü. yedinci bonusumuzun süresini biraz daha düşürdüm. üç saat sonra teslim alacağız. Onun haricinde otuz dört tane demir kutu aldım. Neden? Çünkü şu anda Balık etkinliği var ve artı dokuz oltamızla katılacağız. Çok güzel bir olta gerçekten. Bunu da sekiz ona almıştık biliyorsunuz ki. Bakalım katkısı ne kadar çok olacak. Şurayı açalım. Buradan bir tane balıkçılık kılavuzu istiyoruz ve geldi. İki tane mi geldi? Yok, bu ayrı bir şeymiş. Geldi hemen. Tamam, bunlar da kalsın. Sonrasında yine etkinlik zamanları açarız. Hadi biraz balık tutalım. Gerçekten olta iyi, iyi ki almışız bunu diyorum. Şöyle göstereyim bakın. dokuz dakika geçti. üç saatlik olması lazım bunun. Öyle çok hızlı bir şekilde tutmaya çalışmadım. Burada gördüğünüz balıkları tuttum. yüz tane balık yapboz sandığı kastım. Ve en önemlisi bence bu oltada çok farklı balıklar daha çok geliyor yani. Yılanbaşı işte, ne bileyim zargana işte, yabi, sevimli balık. Hani bu tarz değişik balıklar daha çok geliyor. Ben önceki oltamda artı üç müydü artı dört müydü neydi? Onunla hiç bunları görmüyordum. Hem de tutma olasılığımız daha fazla gibi geldi. Gayet iyi gidiyor. Ben biraz daha tutayım. Değerlendirmek isteyenler için de hani dakika ve burayı göstermek istedim. Arkadaşlar olta bayağı iyi. Cidden yani böyle özel balık tutma konusunda da şimdi altın sudak balığı tuttum hatta. Ya bir de üç tane dört tane falan geldi. Ama onları tutamadık. Burada gördüğünüz gibi önemli balıkları gittim, çevirdim. Ama şöyle bir şey var. Bunun puanı yüz altmış birdi. Bu kadar balık tuttum kaç zamandır. Hala yüz altmış bir. Bunun bir nedeni mi var? Bilen varsa yorumlara yazarsa çok sevinirim. Bir süre etkinliğe katıldım. Hatta oltamızın puanı da bir arttı ama bu kadar süre boyunca sadece bir arttı. İlginçtir. Şöyle işte işe yarayan balıkları da pişirdim. Bunları da kenara atarız. Bunlar elbet lazım olur. yirmi yedi tane de kılçık kastık. Bunlar da az buçuk para ediyor diye biliyorum. Onun haricinde size ne kadar sandık kastığımızı da göstereyim. Hepsini yan çara aktardım. Onda bulunsun dedim. Şu anda ihtiyacım yok çünkü. Şöyle göstereyim. Bir envanter burada. Yaklaşık bir buçuk envanter toplamda sandık kastık kısa zaman içinde. Zırhımızın da süresi gelmiş olmalı. Bir üç saat geçti diye tahmin ediyorum. Bakalım şöyle. Bonus eklenemedi yine. Yine yüzde yetmiş şansla ekleyemedik. Zırhı yedinci efsuna bırakmak için buz tılsımlarını beş won'a indirdim. Onları sattım şimdi. Bu parayı üzerime alayım. Hemen bir tekrardan atalım. Sonrasında mama alalım. Ya bir alalım. Tekrardan kasılmaya geçelim. Zırhın süresi yine geldi. Yine bir bakalım. Umarım bu sefer başarıyla geçmiştir. Şöyle bakalım. Yine eklenemedi. yüzde yetmiş ile ikidir eklenemiyor. Silahı da iki ya da üç kere eklenememişti. Videomuzu da burada bitirelim arkadaşlar. Ben yüz on dokuz level olmak üzereyim. Gördüğünüz gibi bir tüp kaldı. Şaman da hatta bir level atladı. Onun haricinde petimiz de yetmiş level oldu. Bir sonraki videoda artık pet seksen bir, ben şampiyon level olmuş olurum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz bir like atıp abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.